Telefonun bir depremi başlamadan tahmin edebiliyor. Peki ama nasıl? Android telefonlarda minik bir ivme ölçer bulunmakta. Bu ivme ölçer telefonları aslında minik bir e, deprem dedektörüne dönüştürüyor. Depremlerde önce hızlı ama zararsız P dalgaları gelir. Sonrasında ise asıl yıkıcı olan S dalgalarına maruz kalırız. Aslında bu sistemin yaptığı tam olarak şu. P dalgalarını S dalgasına dönmeden önce saptayıp bizlere bunun bilgisini vermek. Yani küçük dalgaları hissedip büyük dalgalar gelmeden telefonun seni uyarabilir. Eğer Android telefon kullanıyorsan güvenlik, güvenlik ve acil durum, oradan da deprem uyarıları bölümünü açık tutabilirsin. Eğer iPhone kullanıyorsan da ayarlardan bildirimler bölümüne gelmen gerekiyor. Bu bölümde en alt kısma geldiğinde deprem uyarılarını göreceksin. En alt bölümde yer alan hayati uyarı bildirimleri bölümünü açmamız gerekiyor. Videoyu kaydetmeyi ve sevdiklerine yollamayı unutma.